Yazım kurallarından şahane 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 kelimeler. Gerçekten çok şahane. Şimdi söyleyeceğim bilgi biraz ses bilgisi, biraz yazım kuralları, tamam mı? Dağınık gidiyorum. M S Ö öncesi ne görürsem, neyi söylesem diye düşünüp taşınıp bir şeyler buluyorum. Arkadaşlar bu videoyu kaçırmayın. Feyz almak. Feyz almak. Bu kelimenin orijinali kökü feyiz. Feyiz. Feyiz diye bir kelime var. Feyiz. Ünlü düşmesi olduğu için feyz almak bitişik yazılıyor. Peki feyiz dediğimde sana ne diyor? Feyiz kelimesinde bakın arkadaşlar ongunluk diyor. Olgunluk değil. On. Ongunluk. Ongunlukla mutluluk, bolluk, bereket anlamları var. Ongunluk. Ongunluk, mutluluk, bolluk, bereket anlamları vardır. Feyiz. Feyiz diye bir kelime var. Bu kelimede feyz almakta ünlü düşmesi olduğu için feyz almak nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Ondan feyz aldım, etkilendim anlamına geliyor. İşte ders aldım, etkilendim. Bu önemliydi. Sonra oryantalist. Oryantalist. Oryantalist nedir? Oryantalle ilgilenen kişiler değildir arkadaşlar. Oryantalist kimin için kullanılır? Doğu bilimci. Doğu kültürünü araştıran doğu bilimci demektir. Oryantalist. Sonra başka neyi söyleyeyim? Göz ardı etmek yazım kurallarında karşımıza çıktı. Göz ardı etmek nasıl yazılır? Göz ardı etmek ayrı yazılır. Tamam mı? Göz ardı etmek, onu dikkate almamak, göz ardı etmek. Sonra yine bak şahane bir bilgi. Bu muhteşem bir bilgi çıkabilir karşına. Atatürk Orman Çiftliği'nde. Atatürk Orman Çiftliği'nde. Kesme işareti kullanmıyorum. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmıyor. Atatürk Orman Çiftliği devlete ait. Atatürk Orman Çiftliği'nde dediğimizde kesme işareti kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine şahaneydi. Sonra Arizona, Arizona eyaleti dediğimde, Arizona eyaleti dediğimde eyaleti nasıl yazacaksın? Küçük yazacaksın. Hani bizde il, ilçe, kasaba, köy, semt olayları var ya, onlarda eyalet var. Biz peki il, ilçeyi nasıl yazıyorduk? Arkadaşlar özel ismin yanına, özel ismin yanına il kelimesini getirdiğimizde il küçük. Yani Balıkesir ili dediğimizde, Balıkesir ili dediğimizde Balıkesir ili, il küçük. İlçe küçük.
Köy, kasaba, semt, il, ilçe, köy, kasaba, semt, bucak, nahiye. Nasıl yazılır arkadaşlar? Küçük yazılır. Bunu da unutmayın. Arizona eyaleti. Sonra yine yazım kurallarında bakın karşımıza çıkıyor. Tümden gelim, tüme varım. Onu da şuraya yazayım. Tümden gelim, tüme varım bitişik yazılıyor. Tümden gelim, tüme varım bitişik yazılıyor. Sorulabilir mi? Vallahi sorulabilir arkadaşlar. Gayet şık. Ayrı da yazıldığında şık duruyor. Aman aman aman. Tümden gelim, tüme varım bitişik yazılıyor. Şuraya yazıyorum. Yaş günü. Yaş günü ayrı. Yaş günü. Yıl dönümü ayrı. Doğum günü ayrı yazılıyor. Yıl dönümü, seneyi devriye diyoruz o yıl dönümünü. Seneyi devriye deseydik bitişik yazılacaktı bak. Seneyi devriye. Bir seneyi devirmişler. Yani birkaç sene işte neyse, kaç seneyse. Seneyi devriye. Yıl dönümü anlamına geliyor. O da bitişik yazılırdı. Başka neyi söyleyeyim? Ha bak çok şahane bir kelime var. Çok tatlış bir kelime. Bunu seviyorum ben. Farsça'da, Farsça'da ben de ne demek biliyor musunuz? Onu da şuraya yazayım. Sileyim. Ha, şuraya yazayım dur. Farsça'da arkadaşlar bende kelimesi, bende kelimesi kul, köle demek. Farsça'da bende kul, köle demek. Bendeniz dediğinizde kulunuz, köleniz anlamı var biliyor musunuz? Çok tatlı değil mi? Ha, ben anlamı da var. Tabii ben olarak da kullanıyoruz biz. Bendeniz Nazlı Kızılarslan. Bendeniz Nazlı Kızılarslan. Yani ben. Ama böyle bir anlamı da var. Bendeniz dediğinde kulunuz, köleniz anlamına gelir. Farsça'da ben de kul, köle demektir. O zaman bendeniz neymiş arkadaşlar? Kulunuz, köleniz gibi bir anlama sahipmiş. Bununla da kapanış yapalım. O zaman görüşürüz. Takipte kalın.